Fatiha.
Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin seyyidina ve ahirin. Meded ya Resul, meded ya Sadat Ashab-ı Resulullah. Meded ya Resulullah, Mawlana Sheikh Fazla Seyyid Medet. Tarikatuna suhbe vel hayru fil cemiyye. Bismillahirrahmanirrahim. Ve ma erselnâke illa rahmetel alemin. Allah'a şükür bu sefer hayır ayı bitiyor. Dediğim gibi ağır bir aydır. Bu sene biraz daha da ağır oldu. Allah'a şükür selametle çıkıp onun ama güzel şey olan bu aydan sonra Peygamber Efendimizin mübarek ayıdır. Rabiül Evvel ayı inşallah iki gün sonra olur. O mübarek ay Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in dünyaya teşrif ettiği aydır. Onun bereketi, feyzi büyüktür. Doğum günü, doğduğu mübarek gün şeyin Mevlid yazarı Süleyman Efendi dediği gibi Leyle-i Kadr'a müşabehedir. Yani o o kadar kıymetli, Kadir Gecesi kadar kıymetli. Çünkü Kadir Gecesi'nde Allah Azze ve Celle Peygamber Efendimizin yüzü hürmetine verdiği hediye ümmete, şey, Peygamber Efendimizin ümmetine o mübarek gece bilinmez. Ama Mevlid Gecesi bilinir. Onun için bu bütün ay onun hürmetine mübarek olur. Allah nice mübarek aylara yetiştirsin. İslam'ın izzetine, şerefine, sahibiyle inşallah bekliyoruz. Bütün ümmet, bütün insanlar kurtuluş bekliyorlar. Kurtuluş ancak ve ancak ondan olur. Peygamber Efendimizin yolunda giden, onun nesline gelen Mehdi Aleyhisselam'la olur. Başka şu toplantı yaptı, bu yaptı.
Ne toplamda hayır var. Şerden başka şey çıkan çıkmıyor. Onun için bizim müminlerin, insanlığın kurtuluşu, çünkü bütün her şeyi denediler, her şeyi bitirdiler. Bir şey kalmadı. Geçen gün bizim ihvan birine soruyoruz. O şeylerden, siyasetten, siyasetten anlar. Adam bir an konuşuyor. Adam, bu adam kimdir? Komünist Partisi'nden bir adammış dedi. E bunlar ne daha aynı yolda, aynı yolda diyor. E, komünistlik e, daha var mı diyorum. Yok, onlar da biliyor. Denediler, her şeyi denediler artık. Ama o yola girmişler. Ondan çıkamıyorlar. Ama o sistem çoktan çöktü, bitti. Sosyalistlerden bitti, ötekisi bitti, o berisi bitti. Ancak İslam'ın, Allah Azze ve Celle'nin koyduğu şeyle, şeriatla, kanunla insan, insanlık kurtulur. Ona tabi olmadıktan sonra devamlı zulüm, e, kanunsuzluk, adaletsizlik bütün dünyada sürüp gider. Ne kadar temizim dese insanlar muhakkak e, yapamazlar. Sistem çünkü dünya sistemi bu vakit bu e, minval üzerine gidiyor. Kim en kabadayı insan çıksa bile hiçbir şey yapamaz. Gördü, görüyoruz. Herkes de bilmesi lazım ki Allah Azze ve Celle'nin e, mübarek kulunu gelip o kurtarsın bizi inşallah. Tez zamanda. Aminallah tevfik. El Fatiha.